sensiz ben neyim sensiz değil değilim. Bakışına kerim gelmezsen bebeğim olursun sevinim Şunu bil ki sevgilim sana bu son söz değil içimi kaplayan sevgin aşkla dolu sonra bir kere daha doldurdum Sensizlik bana çok koydu aslında sensizlik bana Sen tek oldu. oldu Bir sigara daha biter gecemde gözlerim hep seni gözler oldu Yoksun artık isterimin en derininde de bir gül senin için soldu Gecemde bir hayal bir de tek vardı kiloluk olup gitti Aynı senin gibiydi içine çektim zehrini alıp beni etti. Yanımda yakken inan bana ben kendimi kaybettim Gittim, şimdi neredesin ki söylesene Sen beni bir hiç için terk ettin Sensiz günüm geçmiyor, gecem gündüz olmuyor Sözlerin sonu gelmiyor, seni unutmam için Bir bire yeterin ama kadehimin yine sonu görünüyor Bu gece de senin yüzünden bu çocuk eve gidemiyor Tabi sen bunu hiç bilmiyorsun Asa yazan yazar saçmalar bir şeyler deyip kendini kandırıyor Yalancı bebeğim Sensiz ben değilim Sensin benim yeminim Bakışına köleyim olsam sözleri Savaşta başladık ölüme de katma Yürek parisi sakın onu Yaşamda buysa fena etem Allah Zaman doysa harekete başla İşareti verip da bakma Düşman büyük sakın ola kanma Kader işi bu hayatı takma İki dünyada sen de yanma Hayat bu insanı anla Savaş parisi yanında da katla Ölümün kaderini o anda salla ecer büyük sakın, sakın ola susma Diyeceğim o iki cennet burada Kapımı çalın cehennem orada Azrail burada canımı alma itina bu Hayat, Hayat sevgilim asponya şu bil ki sevgilim sana bu son söz dedi